Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığımız kamp malzemelerine bakacağız. Şöyle ilk önce bir çıkaralım. Ne varmış ne yokmuş. Şöyle size doğru çevireyim hatta. Kamp pompası, balta, çok amaçlı el aleti, çatal, bıçak, kaşık. Şurada bir uyku tulumumuz var. Hepsi North Pacific'in şu şekilde. Sonra burada bir solar ısınan katlanır su deposu var. 20 litre. Sonra burada portatif tuvaletimiz var. Bu şekilde. Ve duş ve giyinme kabinimiz var. Bu şekilde. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Şunları ayak pompası Decathlon'dan almıştık. Onlar da buradaymış. Aynı şekilde Mayıs indirimi vardı Decathlon'dan. Yine şişme yatak aldık. Kamp için. Bunlar da buradaymış. Bizim küçük kızdan kaçalım diye Yağız Eymen'in odasında çekiyoruz videomuzu. Bakalım nasıl şeylermiş bunlar. İlk önce şunu bir açmaya çalışalım. Keşke şey olsaydı. Şu kenarlara geçmeli plastikten. Bu şekilde kabı bozulunca hiç sevmiyorum. Şöyle kabını bozmadan açmaya çalışsak açılır mı acaba? Yoksa mecbur keseceğiz. Kamp baltamız kılıfıyla birlikte. Epeydir video çekmiyorduk. Çektiklerimizi de yüklemiyoruz. Kalıyor öyle. Bu bahaneyle bir video çekelim dedik. Kılıf. Şuradan tutma, asma yeri. Evet, kamp baltamızı çıkardık. Bunlar neymiş? Şu şekilde. Katlanır tarzda falan değil.
Ne mi keseriz oğlum?
Onunla ne keseriz?
Bununla ne keseriz oğlum? Bu kamp için zaten. Yani kampta böyle ateş yakarken ufak tefek böyle şeyleri falan kesersin. Bunun için.
Baba bunlar metal mi?
Bilmiyorum, bakacağız oğlum. Şimdi şunu bir kılıfına koydum. Kılıfı şuradan asma takma yeri var. Kemere takılabilir demek ki. Şu şekilde de buradan da geçirebiliriz. Kılıfına koydum şu şekilde. Taktık. Güzel. Elde tutması falan da güzel. Evet, bunu bir kenara koyalım. Kamp baltamız.
Baba.
Evet oğlum.
Ve nasıl?
Nasıl oğlum?
Nasıl bir şey? Bir bakayım.
Ne oğlum?
Şu baltaya.
Tamam oğlum, videodan sonra bakarsın.
Tamam.
Şimdi şu çok amaçlı şeyimize bakalım. Bak bu benim istediğim gibiymiş de yine de kenarları kapalı. Genellikle kendi kaplarında muhafaza etmeyi sevdiğim için. Şuradan yukarıdan keselim.